Gördüğünüz virajda defalarca kazaya sebebiyet verecek bazı olaylar yaşadık.
Bu virajda çok kazalar oluyor. Bura Konya'ya bağlı olduğu için de sürekli çalışan bir yol.
bin dokuz yüz seksenden beri dolmuşçuyum. Yolların sağlıklı olması bizim için hayati önem taşıyor.
Bu eskisi, bu da yenisi. Vatandaş istedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi gerçekleştirdi. Yayla yollarındaki çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi ekipleri Yaylakonak grup yollarında yeni bir yol açtı.
Bölge halkından ve muhtarlarımızdan yoğun bir talep vardı. Muhtarlar toplantısında konuyu Muhittin Başkanımıza ilettiler. Biz de hemen hazırlıklara başladık. Eski yol U şeklinde beş yüz metre yeni bir yol açtık. Virajı ortadan kaldırdık. Şu anda yolda, virajda herhangi bir sıkıntımız yok.
Burası sekiz yüz metre, şimdi açılan yer beş yüz metre. Daha kısa oldu. Başkanımız da dolmuşçu olduğu için bizim halimizden anlar.
Şu an yapılan yoldan çok memnunuz.
Allah razı olsun Muhittin Başkan sonuna kadar sözünü tuttu ve hala tutmakta devam ediyor.